Başlattık ve ve şarklattık. Selam herkese. Bodrum'u göstereceğim bugün. Tablarıyla ve ritimleriyle beraber sololarını falan her şeyini göstereceğim. Videoyu faydalı bulursanız like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, şimdi introdaki solo ile başlıyorum. Introdaki solo şöyle. Tamam bak, R teli yediden dokuza slide yapıyor. Sonra vibrato, saymayı unutmayın. Sonra burada yediye geldi. dokuzdan on ikiye slide. dokuz. Saymayı unutmuyoruz. Sonra sol teli yediden dokuza. Tamam bak burada üç, dört ve sonu. Tamam, en baştan çok yavaş çalıyorum bak. iki, üç, dört. Tamam, en sondaki hareket üç iki. Slide yapıp geri dönüyor, tamam mı? üç iki üç. Tamam, şimdi biraz daha yavaş çalacağım. Tamam, sonra sözlere giriyor. Şimdi akustik gitara geçelim. Şimdi şarkının sözlerinin olduğu videoyu açtım YouTube'dan. Şöyle dinleyerek gidelim, tamam mı? Şarkının sözlerini çok fazla söylemeyeceğim çünkü telif geliyor, tamam mı? Sadece başlarını söyleyeceğim, zaten anlarsınız siz. Şimdi solodan sonra bak şu kısım geliyor. Duramam burada ben.
Tam kimseyi tam yerine. Şimdi buraya kadar dört kere fa çalıyor, tamam mı bak. Fa majör. Sonra dört kere mi. Bak fa'yı burada nasıl basıyorum? Baş parmağım en üst tel birde, tamam mı? En alt telde açık. Şundan daha basit bak. Diğerinde bak bileğimi bayağı aşağı doğru bükmem gerekiyor her defasında. Ama baş parmakla basarsam hop mi'ye geçiş çok daha pratik, tamam. Şimdi ritim de şu şekilde bak. Daha yavaş. Tamam, bundan sonra bridge'e geçiyor, tamam mı? Bridge yani verse ile nakaratı bağlayan köprü demek. Şimdi taşlar düşüyor kısmına geldik. Dağlardan ülkenin her yerini gezdim. Şimdi bridge'den itibaren akorları ikişer defa çalıyor, tamam mı? Tamam, bridge'i baştan çalalım. Taşlar düşüyor dağlardan. Hangi Eylül? İstanbul'dan evden bezdim. Afyon, İzmir, Afyon ve Uşak. Nakarat da aynı. Yine ikişer defa çalıyor, tamam mı akorları? Durdum Bodrum orada biraz. Tamam, bak nakaratı baştan çalalım. Afyon ve Uşak, en sonunda Bodrum. Durdu. Tamam, burada bir müzik giriyor. Burada akorlar yine dört ölçü fa, sonra dört ölçü mi. Verse'deki gibi. Şimdi ikinci verse'e geldik. Yani gözlüm yine dörder kez. Kendini beğenmiş, ağzından küfür eksilmezmiş. Bridge'e geldik. Sesle veriyor, su veriyor, yetmiyor. Ondandır ki sustum kısmına geldik. Burada tekrar e, dört ölçüye geçiyor, tamam mı? Dört kere çalıyor yani akorları. Oraya bakalım. Ondandır ki sustum, yoruldum. Da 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 da. Yoruldum. Şimdi şarkının sonuna geldik. Bu yaramıyorsa içmeyeceğim başkan kısmına. Bak orası da şöyle. Ve yeni geldim bu akşam. Yaramıyorsa içmeyeceğim başkan. Tamam, buradaki akorlar şöyle. Fa, fa majör, sol majör. Şöyle de basabilirsin. Re minör ve la minör. Tamam mı? Tamam, şimdi çalalım. Şehre yeni geldim bu akşam. Yaramıyorsa içmeyeceğim başkan.
Yaramıyorsa içmeyeceğim başkan. Burada tekrar ediyor bak. Yaramıyorsa içmeyeceğim başkan. Tamam, re minör, la minör. Yaramıyorsa içmeyeceğim başkan. Yaramıyorsa içmeyeceğim başkan. Tamam, o tekrarlarda. Yaramıyorsa içmeyeceğim başkan. Evet. Evet, şarkı bu kadar arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.